Ben bir aziz değilim, hele gündüz hiç değilim. Attığı her adımda siyah bir iz bırakan, bir yanında ürküten bir baldıran gövdesi, bir yanında kederi özümleyen bir lâle. Merhamet sahrasının uyuyan gecesiyim. Bırak da böyle bitsin bu günahkâr serüven. Bırak da kurtarayım bu emanet sarayı. Yeter, intiharınla oyduğun yüreğimi. Umutsuz şarkılarla avutulduğum yeter. Göğsümde bir yanardağ kıvranıyor Rüveyda. Yaraları kapandıkça içe doğru kanıyor. Duman çıktı güneşin sitem aynalarına. Aralandı perdeler, şimdi sessiz değilim. Dertliyim, viraneyim. Ben bir aziz değilim Rüveyda. Azizler tohum eker sevgi tarlalarına. Senin gözlerin dram, oysa ağlatan benim. Ben dilenci, sen sultan, sevgi dağıtan benim. Sen ışık, ben karanlık ve aydınlatan benim. Ben ölümüm, sen hayat, cana can katan benim. Sabah sende oluyor, güneşi tutan benim. Soran ben, sorulan sen, hüznü damıtan benim. Öldüren ben, ölen sen, kabirde yatan benim. Sen sevda yüklü bulut, göklerimin sahibi. Saklıyorum içimde seni bir tufan gibi. Nerede uğruna ömür verdiğim bela, nerede? Her hatıra bir demet zakkum meyhanelerde. Düşlerim esrarınla çoğalan pervanedir. Götür benden ahzanı, bana ihsanı getir. Yalanı reddederken düşüyorum yalana. Ben bir aziz değilim Rüveyda. Anlasana.
Bu ağıdı öldüğün için söylemiyorum. Sen ölmedin Rüveyda. At vuruldu, ben öldüm. Her hamlesi bir tabut şimdi bakışlarının. Yıkayıp kefenledin, mehtabına gömüldüm. Her iklime kanatlı bir haberci salsınlar. Çağır aşıklarını Rüveyda, namazımı kılsınlar. Duysun alem ateşin dağı erittiğini, bu illetin taşları bile çürüttüğünü. Gün olur da ayrılık yumağı çözülür mü? Bergüzarım ayaklar altında ezilir mi? Rüveyda, görür müyüm yeşil ufuklarını? Seninle bir sonsuzluk bulur muyum Rüveyda? Yoksa hep bu kabirde kalır mıyım?